¿Cómo está? Hola, ¿cómo está?
Ne?
¿Cómo puedo ir a Atapark?
Atapark. Two kilometers.
Okay. Gracias. Abi teşekkür ederim sosyal deneydi. Kamera arkada. Çaktırma. Hola, ¿cómo está? ¿Cómo puedo ir a Atapark? Hola, ¿cómo está? ¿Cómo puedo ir a Atapark?
Atapark?
Yes.
Uh, can you speak English?
No.
No.
¿Sabes español?
No. You have car? Drive? Car?
No.
Walking?
No.
Telefonun var mı? O da yok.
No hablar turco. No Turkish.
Otopark usulü değil mi?
Translate kullanalım.
Ben İspanyolcasın maçında.
Ha.
Abi bu sosyal deneydi. Teşekkür ederim. Kamera oradan.
Öyle mi?
Evet. Çok sağ olun.
Ne sosyal deney ya? Kimsiniz siz?
<laughs> Ben YouTuber'ım da Murti T V.
Hangi bölüm? YouTuber mısın?
Evet.
Tamam. Yardımcı olalım dedik.
Hola, ¿cómo está? ¿Cómo puedo ir a Atapark?
Atapark.
Sí.
Buradan yukarıya gideceksin. Ondan sonra böyle.
¿Sabes español?
İspanyol. İsmet Paşa Caddesi burası.
Okay. Abi kam- sosyal deneydi, kamera karşıda. Sağ olun. Hola, ¿cómo está?
Hola. ¿Cómo está? ¿Cómo puedo Atapark?
Atapark mı? Ka- Kardeşim şuradan ileriden otobüslere binecek.
Sí.
Doğru geçecek.
¿Hablas español?
İspanyol? Ben.
No, no Turkish.
Ha, sen doğru oradan otobüse bineceksin. Yani.
Okay. Gracias. Kardeşim, sosyal deneydi kamera orada.
Ha?
Ka- sosyal deneydi bu. Çok teşekkür ederim.
Ya gördüm.
Hangi T V? Hangi T V?
Murti T V.
Ordu T V.
Murti T V.
Nereye sallayacağız?
Ordu pardon.
YouTube.
Nereye konuşacağız?
Vallahi ama.
Ha?
Tamam, adresi ver de takip et.
Murti T V.
Murti T V.
Evet.
Dur bakayım bir.
Zeki Müren de görecek mi bizi? Şey, nereden bakıyoruz ona?
Ne T V?
İyi sövmedik sana. Ha vallahi söverdik biz nasıl şey bilmiyorsun diye.
Valla yani gideceksin orada otobüse bineceksin yani.
Baba biz misafiriz bir de. Ne diyorsun dedik yani.
Olsun yine de sövmedik.
Murti T V'ydi değil mi o?
Evet. Hayır.
Ya bu anlam yok.
Oğlum ne oluyor lan?
Bak
Kokuşuyor lan o.
Neydi o?
bizi çekiyor, el sallayın.
Murti.
El salla adama el.
Murti T V.
Oğlum o bizi duyuyor mu?
Bizi duyuyor mu?
Ha duyuyor.
Ee, baba yaktın bizi.
Oo teşkilat ya.
Bizi reklam ettin Türkiye'ye.
Türkiye'ye buradan ne söylemek istiyorsun kardeşim?
Aha.
Aha.
Ne çok şey söylemek isterim de. Söyleyemem şu an.
Ama Silivri soğuktur değil mi?
Ot
Aa, oturum oturum oturum.
Oturum sen hallerini hallet.
Abone, abone olalım dayı.
Neyse sağ olun. Çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.
Hadi kolay gelsin.
Hola, ¿cómo está? ¿Cómo puedo Atapark? Hola, ¿cómo está? ¿Cómo puedo Atapark?
Çekelim mi abi?
Ne? Videodasın şu an zaten.
Aa, nerede kamera?
Orada. Sosyal deneydi bu aslında.
Ha, tamam bize yapın.
Bize yapın, yapabilir.
Ne video neyse bize yapalım. Konu ne?
Neyse onu sonra yaparız biz.
Konu ne?
Sosyal deney, İspanyolca konuşup adres soruyorum.
Ha.
Daha sonra teşekkür ediyorum.
Tam go go diye geçiyorum ben. Bu ölçü biliyor musun abi? Şu an çekiyor musun bizi?
Biraz. Evet şu an zaten videosu oradan keserim ben.
Tamam abi.
Hola, ¿cómo está? ¿Cómo puedo Atapark?
Hola, ¿cómo estás? ¿Cómo puedo Atapark? No Turkish. ¿Sabes español?
Dümdüz git.
Okay.
Ee, o video geldi aklıma sana. <laughs>
Dur, e, nasıl çevirebiliriz? İşte internetin varsa internetten internetten çevir ya.
İleriden sağa.
İnternetten.
Yo, Atapark'a gitmek istiyorum diyor. Anladım.
Tamam anladım da söylemen için diyorum yani. Nasıl tarif edeceksin?
Önce nasıl, nereye tarif edeceğimizi bilmemiz lazım. Nereden dönecek?
Ya işte e, sen internet şu an benim internetim yok.
Birinci ışık değil, ikinci ışık.
Sen tarif et.
Telefon var mı?
No.
Telefon. Telefon mu yok?
No. No.
Tek misin?
Si.
Hı.
İspanyolca.
Birinci ışık değil, ikinci ışıktan sağa dön.
O çok şey. Yolun sonunda, yolun sonu.
Yolun sonu.
Yolun sonu. Sonra sağa dön. Hani parça parça olsun cümleler. Yolun sonunda.
Ama yolun sonundan dönmeyecek ki. Atapark'a gitmek için.
Yolun sonunda.
Atapark'a gitmek için birinci ışıkta yolu geçecek, ikinci ışık, üçüncü ışıktan sağa düz çıktım Atapark'a çıkar.
Hmm, onu tam öyle yaz.
Işık diyelim biz.
Trafik lambası. Daha mantıklı olur.
Abi bu sosyal deneydi. Teşekkür ederim.
<laughs>
<laughs>
Ya.
Bunu şöyle yapıyorlar.
Murti T V iyi seyirler.
He?
Murti T V. Akşam izlersin.
YouTube mu?
Evet, aynen öyle.
<laughs> Sen gel gel. Neydi senin adın ne? Tanışalım bari seninle.
Murat.
Nasıl?
Murat Baş.
Murat.
Dur mu?
Bayağı yutturdun bize ya. Bir aklıma şey geldi benim. Lan dedim ne alaka İspanyolca? Hadi İngilizce tamam belki gelmiştir İspanyol ne işi var burada? <laughs> Ta uşağı mı bulmuş bula bula diyecektim içimden.
Bunu şöyle yapıyorlar. Ee, önce böyle adam anlatıyor, zorlanıyor, zorlanıyor. Tam ayrılırken de diyor ki e,
Burada zaten şey var.
Mikrofonum mu?
tam ayrıl tam ayrılırken diyor ki tamam abi teşekkür ederim. Türkçe biliyor muydun sen ya? <laughs>
Abi ben şimdi yapacaktım da bu sefer de şey olacak. Abi canlı gibi olacak.
Ama sen yine yabancı sanki.
Hayır. Ben buralıyım.
Ya kendini çok kaptırdın.
Olabilir. Moda girmiş olabilir.
<laughs> Aynen. Hola, ¿cómo estás? Hola, ¿cómo estás? ¿Cómo puedo Atapark?
Atapark ileride.
No hablar turco?
Otobüs geçiyor ileriden.
O sen Türkçe söylüyor bu adam abi.
Okay.
Hola, ¿cómo está? ¿Cómo puedo Atapark?
Atapark. Do you speak English?
No.
No. Do you have a phone for translator?
¿Sabes español?
Sabes español. But we have not a time. You can tek birisine sorabilirsin der misin?
You can ask someone else. You can ask someone.
We don't speak Italian.
Okay, okay.
Okay.
Hola, ¿cómo estás? ¿Cómo puedo ir Atapark?
Atapark düz gidiyorsun. Dümdüz. Dümdüz.
Okay.
Turkish?
No, ¿cómo?
Turkish bilmiyorum. Aleyna sen dil okuyorsun ya. Nasıl desem? Buradan dümdüz git.
Ha, ¿sabes español?
Yok, dümdüz git. Dümdüz.
No Turkey, no Turkey. Okay. Thanks. Hola, ¿cómo está?
Ne?
¿Cómo puedo ir Atapark?
Atapark ileride.
¿Sabes español?